İstanbul Fashion Connection Fuarımızda Tim Başkanımız Sayın Mustafa Gültepe ile birlikteyiz. Merhabalar başkanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Fuarımızı ikinci kez organize ediyorsunuz. Efendim, neler söylemek istersiniz? Bakanımız açılışını gerçekleştirdi.
Evet, yani bugün hazır giyim sektörünün ikinci kez bir fuarın açılışını, ilkini yine Şubat ayında yapmıştık. 35 bin metrekare alanda yaklaşık bir 500 tane firmanın katılımında 12.500 tanesi yabancı ziyaretçi, toplamda 25.000 ziyaretçi yapmıştı. Bu dönemde şimdi ikinci dönem Ağustos'ta yapıyoruz. Özellikle hazır giyim sektörünün Türkiye açısından ne kadar önemli olduğunu söylemeye gerek yok. Ortaya koymuş olduğumuz hem vizyon hem misyon hem hedefler doğrultusunda amacımız şu: Türkiye hazır giyim sektörü dünyada yer edebilmesi için böyle büyük bir fuara ihtiyacı vardı. O yüzden bütün paydaşlarla bir araya geldik. Hem birlikler hem dernekler hem de ticaret odası ile beraber böyle bir güzel bir fuar kazandırdık İstanbul'umuza. Diyoruz ki eğer bundan sonra hazır giyim ve tekstil söylendiği zaman İstanbul'a akla gelebilmesi için iyi bir fuara ihtiyacı var. Bu onun aşamalarıdır. İnşallah gittikçe büyüyen, gittikçe gelişen, gittikçe dünyaya açılan bir daha fazla katılımcı olduğu bir fuar olur. 2023'te Şubat ayında tekrar bir 40-50 bin metrekare en az olmasını bu kapsamda bekliyoruz. Özellikle katma değerli ürün satımında, tasarımla ilgili olan çalışmalarda fuarların önemi büyük. İnşallah İstanbul'u büyük bir fuar merkezi haline hep beraber getiririz diye düşünüyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz başkanım vermiş olduğunuz bilgiler için.